Son birkaç yıldır küreciler bunun gibi resimler paylaşıyor. Rainier Dağı'nın sanki dağın üzerindeki bulutların üzerine yukarıya doğru bir gölge düşüyormuş gibi görünen gölgeyi gösterip güneş dağdan daha düşük bir fiziksel açıda göründüğü için dünyanın bir küre olduğunun sözde kanıtı olarak sunuluyor. Küre iddiasını gösteren basit bir diyagram. Güneş sol alt köşede, küre dünyanın tepesindeki dağ bulutun dibine yukarı doğru bir gölge oluşturuyor. Eğer diyagramı gerçek bir Rainier Dağı fotoğrafı ile karşılaştırırsak iddia makul görünüyor. Fakat iddia tamamen yanlış ve hatta dünyanın düz olduğunu kanıtlıyor. Siz de düz dünya karşıtı web sitelerinde benzer görseller bulabilir, bununla ilgili makalelere ulaşabilirsiniz. Şu an izlediğiniz bu videonun açıklamalar bölümünde P-Brain'in YouTube kanal bağlantısına ulaşabilirsiniz. Kısacası kullandığım tüm görüntüler dağların tepelerinden çekilen gerçek hızlandırılmış time lapse yani zaman atlamalı görüntülere dayanmaktadır. Dağlar her zaman bulutların üzerine doğru gölge düşürür. Ancak dağ gölgesi aşağıdan filme alındığında gölge yalnızca perspektife dayalı olarak yukarı dönükmüş gibi görünür. Ekranın altında harika küçük bir diyagram var. Gerçek video görüntüleriyle desteklenerek dağ gölgesinin alt bulutların üzerinde nasıl aşağı doğru bir gölge oluşturduğunu gösteriyor. Ancak birileri bunu daha düşük bir bakış açısı perspektifinden kaydettiğinde aslında gölge aşağı dönükken gölgenin yukarıya dönük olduğu yanılsamasını yaratıyor. Bu küre iddiasının yanlış olduğunu biliyoruz. Çünkü time lapse dediğimiz zaman atlamalı çekim olmaksızın dağın gölgesinin yukarı doğru düşmesi için bulutların dağın tepesindeki gözlemci tarafından kaydedilmiş olması gerekiyor. Ama bence önemli olan bir dağın tepesindeki bir gözlem noktasından yukarıya doğru hiçbir zaman bir gölge olmadığı için kürenin tamamen yanlış olması gerektiği gerçeğidir. Evet, bu zaman atlamalı videolar dünyanın düz olduğunu kanıtlıyor ama bu tartışmada gözden kaçan çok önemli başka bir şey daha var.
Diyagrama geri dönelim. Dağı alıp gölgemizi indirelim. Siz de dünyanın sonunu görebiliyor musunuz? Bulutların üzerine yukarı doğru gölge oluşturan devasa bir dünya çıkıntısı olmalı. Aslında küre gerçek olsaydı bulutların üzerine sık sık böyle şeylere benzeyen yukarı doğru kavisli gölgeler düştüğünü görürdük. Hiç üstünüzdeki bulutlarda gökyüzünde hızla hareket eden dünyanın şişkinlik gölgesini gördünüz mü? Ben kesinlikle görmedim. Eğer küreciler haklıysa ve Rainier Dağı kürenin gerektireceği gibi sözde yukarı doğru gölge düşürüyorsa o zaman fiziksel dünya çıkıntısının kendisi aynı türde bir gölge oluşturmalıydı. Küre eğrisinin bir gölgesi yok ve bu küreciler için çok büyük bir problem.